Değerli dostlar, Bursa'mıza kazandırılan yeni bir müze, Panorama 1326 Müzesi'ni sizlere tanıtmak istiyorum. Osmangazi Belediyesi tarafından Gökdere'nin hemen yanına inşa edilmiş olan, şu anda dünyanın en büyük kubbesine sahip panoramik müze özelliği de verilmiş olan bu müzenin alt katında 16 tane tablo var değerli dostlar. Bu tablolarda Bursa'daki padişahlar, ilk 6 padişahın bazı olayları resmedilmiş ve aynı zamanda daha öncesinden Ertuğrul Gazi vesaire resmedilmiş. Kısa kısa bu panoları sizlere aktarmaya çalışayım. Burada Ertuğrul Gazi, göç yolunda Ertuğrul Gazi resmedilmiş değerli dostlar. Kayıların Batı Anadolu'ya doğru, Söğüt Domaniç'e doğru gelmeleri resmedilmiş kış şartlarında bu şekliyle. İkinci tabloda Şeyh Edebali Osman Gazi ile resmedilmiş bir ağacın yanında değerli dostlar. Burada Şeyh Edebali dergahında Osman Gazi'nin misafir olması, yine orada görmüş olduğu meşhur Çınar Rüyası, belki de bu şekliyle Şeyh Edebali anlatması resmedilmiş. Burada ise bu tabloda Dursun Fakih, Osmanlı'da Osman Gazi'nin bir bey olduğunu, bir hükümdar olduğunu ilan eden ilk hutbeyi verirken Dursun Fakih ilk İmam Hatipi olarak o resmedilmiş değerli dostlar. Bu tabloda Yalokova Savaşı, bu tarihçilerce tartışılan bir konu. 1302 Bizans tekfurları ile yapılan savaş, Koyunhisar Bafeus Savaşı, Yalokova, bugünkü Yalova'da Bizans kuvvetlerinin Osman Gazi'nin bir baskın yaptığı, gemilere kaçanların kurtulabildiği, işte çoğunun öldürüldüğü, bazılarının da Bafeus Kalesi'ne sığınmış oldukları ifade ediliyor. Özellikle tarihçi Halil İnalcık 1302 Yalokova Savaşı'nın Koyunhisar Savaşı olduğunu ve bu savaşın Osmanlı'nın kuruluş tarihi olduğunu ifade ediyor. Bu savaş ise değerli dostlar Dimbos Savaşı 1303 tarihindeki Yenişehir Erdoğanköy yakınlarında, yine şu anda Yenişehir'e giderken Koyunhisar köyünün yakınlarında bu savaşın başladığı Dimbos geçidinde Bizans tekfurlarının, Bizans valilerine tekfur deniyor. İşte Bursa tekfuru, Kestel tekfuru vesaire, Ulubat tekfuru. Bunlar birleşerek Osman Gazi'ye saldırmışlar. Onlara karşı kazanılan bu zaferi resmetmiş. Bu savaştan sonra Bursa'nın ara ara kuşatıldığı ve dolayısıyla kuşatmanın aslında 1326'ya kadar 23 yıl sürmüş olduğu ifade ediliyor. Bu tablo ise değerli dostlar Balabancık Kalesi'nden, Molla Arap'tadır Uludağ'ın eteklerinde, Osman Gazi'nin yanındaki oğlu Orhan'a Bursa'yı göstererek, Bursa Kalesi'ni göstererek, bakın Bursa'nın arasından Bursa Kalesi gözüküyor. Bursa'yı göstererek işarette bulunduğu, oğlum şu Bursa'yı alasın ve beni şu gümüşlü kubbenin olduğu yere gömesin diye vasiyetini anlattığı meşhur tablo ifade edilmiş. Bursa'nın meşhurlarından Geyikli Baba bu tabloda resmedilmiş. Bursa'nın fethine geyikleriyle katıldığı Horasan erenlerinin bu şekliyle ifade edilmiş ve 1326'da Orhan Gazi'nin Bursa'ya girişi. Fetih Kapı'dan 6 Nisan 1326 tarihinde Bursa'mıza Orhan Gazi'nin girişi resmedilmiş değerli dostlar.
Burada ise Orhangazi Bursa'yı fethettikten sonra yine 1331'de İznik'i aldıktan sonra İznik'te açılan ilk medreseye Davud-u Kayseri'nin baş müderris olarak tayin edilmesi ifade edilmiş. Burada yine ilimle uğraştığını, bakın astronomiyle elinde bir usturlap var. Burada astronomiyle de uğraşıldığını, din ve ilmin birlikte olduğu ifade edilmiş. Burada değerli dostlar, evet Orhan Gazi'den sonraki padişah 1. Murat Hüdavendigar'ın 1. Kosova Savaşı'nda 1389 yılında bir Sırplı tarafından, yaralı görünümündeki bir Sırp tarafından hançerlenerek şehit edileceğinin ifade edildiği bir tablo olmuş. Burada ise yine Bursa'mızın padişahlarından 4. padişah Yıldırım Bayezid'in meşhur Niğbolu Savaşı öncesinde yıldırım gibi süratle gelerek Niğbolu Kalesi önlerinde Doğan Bey'e seslenişi resmedilmiş. Burada bakın burçlardan Doğan Bey'in baktığı ifade edilebilir. Bire Doğan, bire Doğan diye meşhur tablo güzel bir şekilde resmedilmiş. Bu tarafa geldiğimizde ise 2. Murad'ın değerli dostlar, pardon yine burada Yıldırım Bayezid'in Ulu Cami inşaatı ile alakalı planlara baktığı ifade ediliyor. Ve Ulu Cami inşaatı, bu arada Ulu Cami'nin batı minaresi, orijinal minaresi Yıldırım döneminde yapılmış, tek minareli bir cami olarak inşa edilmiş. İkinci minare, Doğu minaresi Çelebi Mehmet tarafındandır. Bu arada değerli dostlar, burada bakın somunlar müminler, somunlar müminler diye somunlar satan, ekmekler satan Somuncu Baba'nın burada resmedilmesi de Ulu Cami tablosuna ayrı bir güzellik katmış. Ve değerli dostlar, 5. Osmanlı Padişahı Çelebi Mehmet'in Fetret devri sonucunda 1413 yılında Emir Sultan Hazretleri tarafından kılıç kuşatma merasimi burada resmedilmiş. Burada bakın Emir Sultan Hazretleri'nin dua etmesi ifade edilmiş. Yanında bir kılıçla Çelebi Mehmet'e kılıç kuşatılacaktır. İlk kılıç kuşatma Yıldırım Bayezid'e yine Emir Sultan Hazretleri tarafından gerçekleşmiştir. Ve Çelebi Mehmet'i resmeden güzel bir tablo. Değerli dostlar, Çelebi Mehmet genç yaşta padişah oldu. 8 yıl devleti derledi, toparladı. Osmanlı ikinci kurucusu sayıldı. Yeşil Türbe, Yeşil Cami yaptırandır. Arkada bakın Yeşil Türbe, Yeşil Cami resmedilmiş ve genç yaşında da vefat edecektir. Çelebi Mehmet'in resmedildiği güzel bir tablo olmuş. Bu arada değerli dostlar, yine Yeşil Türbe'nin inşaatı sırasında Hacı İvaz Paşa'nın burada Çinileri incelemesi, İznik Çinilerini incelemesi resmedilmiş güzel bir şekilde değerli dostlar. Turkuaz renkli firuze çinilerinden dolayı Yeşil Türbe, Yeşil Cami denilen Yeşil Türbemiz Bursa'nın sembollerindendir. Ve Bursa'daki son padişah 2. Murad'ın ilme düşkün olması, aynı zamanda hattat olması, burada bakın hat çalıştığını, kamış kalemi, diviti mürekkebi yazısıyla 2. Murad'ın alimlerle Muradiye'de bir köşkün içerisinde sohbet etmesi canlandırılmış değerli dostlar. Bu da buradaki 16. tablo olaraktan veriliyor.
Değerli dostlar, Fetih Müzesi ile ilgili böyle bir broşür de hazırlanmış. Dünyanın en büyüğü diyor. Kubbesi 42 metre çapıyla dünyanın en büyük panoramik müzesidir. Böyle yukarıda birazdan size göstereceğim resmi bu şekilde vermiş. Burada panoramanın bilgileri de verilmiş. Panorama 1326, 4500 metrekare inşaat alanı, 8388 metrekare kullanım alanı, 3160 metrekare otopark alanı diyor. Toplam 45 milyona mal olmuş. 42 metre çapındaki kubbesi diyor ve ziyaretçi beklenmesi bilgiler verilmiş. Evet, şimdi yukarıya kubbeye çıkacağız. Değerli dostlar, kubbeye asansörle ya da yürüyen merdivenlerle çıkılabiliyor üst katına. Panorama 1326 Müzesi'nin dıştan görüntüsü böyle değerli dostlar. Büyük bir kubbe Gökdere'nin yanında. Evet değerli dostlar, tekrar bir yürüyen merdivenle kubbenin bulunduğu yere doğru geçiyoruz. Muhteşem bir kubbe 42 metre çapında bizi karşılamış oluyor. Değerli dostlar, panoramik kubbe, Bursa'nın fethinin canlandırıldığı muhteşem bir kubbe, muhteşem resim detayları var. Karşıda Uludağ'ı görüyoruz. Bu arada Uludağ'ın eski adı Keşiş Dağı olduğu için bazı Hristiyan azizlerin kiliseleri de resmedilmiş sembolik olaraktan. Ve değerli dostlar, karşıda Balabancık Kalesi var. Bakın tam karşıda yer alan kale Balabancık Kalesi. Bugünkü Bursa'mızın teleferiğe doğru çıkarken Molla Arap mevkiinde yer alan, kalıntısı az kalmış olan Balabancık Kalesi'nden Osman Gazi'nin bakmasını daha öncesinde bir tablo olarak resmetmiş idik. Oradan Tophane'ye bakıyor, Bursa Kalesi'nin olduğu yere bakıyor ve yanındaki oğlu Orhan Gazi'ye Bursa'yı alasın ve beni şu gümüşlü kubbenin olduğu yere gömesin, defnedesin diyor. Bu arada Uludağ'ın arasından akan dere Gökdere değerli dostlar. Nazlı bir şekilde akıyor bakın Gökdere. İki merkez ilçemizi birbirinden ayırır Osman Gazi ve Yıldırım ilçeleri. Ve değerli dostlar, bu arada buradaki antik kalıntılar gerçek değildir. İmitasyondur ve benzerleri yapılmıştır. Bunlar bir devrin kapanışını sembolize etsin diye, Roma'nın, Bizans'ın bittiğini sembolize etsin diye bu şekilde antik harabeler, kalıntılar buraya serpiştirilmiş. Ve bu arada iki sütunun arasından Bursa surlarının oraya baktığımız zaman askerlerin yoğun olduğu bir bölge görüyoruz. Bakın orası Bursa'nın fethedildiği, Fetih Kapı'nın olduğu yerdir. Şu anki Pınarbaşı Mezarlığı'nın olduğu yer ve oradan şehre girilecektir 6 Nisan 1326 tarihinde. Bursa Kalesi'ne bakıyoruz.
Ve değerli dostlar, Bursa'nın 1326'da fethedilmesiyle surlara sancağın dikilmesi bakın orada resmedilmiş. Bu arada Saltanat Kapı'dan çıkanlar bakın burada resmedilmiş. Bizans halkı ile yapılan anlaşma gereği serbest bırakılmıştır. Dileyen gidecek, dileyen kalabilecektir. Ve gidenler günlerce burada kuşatma altında aç kaldıkları için bakın Osmanlı insanının onlara yemek hazırladığını, aş hazırladığını çok güzel resmetmiş. Yani aslında bu fethin aynı zamanda bir barış ortaya koyduğu resmedilmiş oluyor. Evet, Tophane'deki Bursa Kalesi surları tam manasıyla resmedilmiş. Tabi o dönemde top teknolojisi olmadığı için şehri teslim alıyorsunuz. Surları yıkarak değil değerli dostlar. Yıllarca kuşatarak, 10 yılı aşkın, ara ara 23 yıl süren bir kuşatma neticesinde şehir teslim alınmıştır. Bu arada şehri teslim alabilmek için iki kale yaptırmıştı Osman Gazi. Balaban Bey'in yer aldığı Balabancık Kalesi doğu tarafındaydı ve batı tarafında yine bir kale, bakın Aktimur Kalesi yer alıyor ileride değerli dostlar. Aktimur Kalesi'nin olduğu yer yine resmedilmiş ve bir köprüden geçiliyor. Orası Altı Parmağın bitiminde stadyum berisindeki bir köprüydü. Maalesef günümüze gelmedi ama köprü ayakları durmaktadır. Orası Cilimbos Deresi'nin olduğu yer idi. Ve en önemli resimdeki tablolardan birisi buradaki otağ çadır, Orhan Gazi'nin çadırıdır. Orhan Gazi'nin 6 Nisan 1326'da Bursa'yı fethetmiş olması, şehrin anahtarlarını burada Bursa Tekfur'undan alması resmedilmiş otağın önünde değerli dostlar. Yanına bir çınar ağacı resmedilmiş. Bu o dönemden kalma bir çınar değil değerli dostlar ama çınar Osmanlı'yı sembolize ettiği için Bursa çınarsız resmedilemezdi. Onun için bu çınar da burada verilmiştir. Bursa'nın yine meşhur ağacı olaraktan Erguvan ağacı burada resmedilmiş. Erguvan Bayramı vardır. Emir Sultan Hazretleri'nin dergahını ziyarete geldiği, Erguvanların açıldığı Nisan bahar aylarında değerli dostlar. Erguvan ağacı da Bursa'mızın yine sembollerinden verilmiş. Ve değerli dostlar, burada tabii ki Bursa'da verilmesi gereken bir başka ağaç da zeytin ağacıdır. Karşıda da zeytin ağacı güzel bir şekilde resmedilmiş. Bu panoramik resim muhteşem bir kubbe altında değerli dostlar. Bursa'mızın fethedilişinin canlandırıldığı güzel bir resimdir. Herkesi bu panoramik müzeyi ziyarete bekliyoruz. Şu an ücretsizdir değerli dostlar. Bu müzeyi her gün ziyaret edebilirsiniz diyoruz, pazartesi günleri hariç.